Merhaba arkadaşlar. Rasyonel sayılardan soru çözümlerine devam ediyoruz. on iki bölü beş ve yirmi altı bölü dört rasyonel sayıların ondalık gösterimleri verilmiş olduğuna göre A artı B eksi C eksi D işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle bu rasyonel sayıları ondalık hale getirmek için paydalarını on, yüz, bin yapmalıyız ya da bölme işlemiyle de yapabiliriz. Bakın burada iki ile genişletirsem payda on olacak. iki çarpı on iki yirmi dört bölü on. Nasıl yazıyoruz bunu ondalık olarak? Virgülden sonra bir sayı olacak şekilde iki virgül dört. Demek ki A sayısı iki, B sayısı da dörtmüş arkadaşlar. Bize sorulan yerde A'nın yerine iki, B'nin yerine de dört yazalım. Hemen harflerin değerlerini yazdım. Şimdi C ve D sayılarını bulacağım. yirmi altı bölü dört. İkisini de ikiye bölelim arkadaşlar. on üç bölü iki olacak. on üç bölü ikiyi ondalık hale getirmek için bakın sadeleştirdim, ikiye böldüm. Bunu ondalık hale getirmek için beş ile genişletebiliriz. Ya da on üçün yarısı direkt altı buçuk da diyebiliriz. beş ile genişletiyorum. altmış beş bölü on. Yani altı tam onda beş. Dolayısıyla buradaki C sayısı altı, D sayısı da arkadaşlar beşmiş. C yerine altı yazdım. Eksi, bakın eksi, D yerine de beş yazıyorum. Şu C sayısı, şu da D sayısı. Hemen parantezlerin içlerini hesaplayalım. iki, dört daha altı yaptı. Eksi altıdan beş çıktı. Burası da bir olacak. Yani şurası bir, şurası da altı çıktı arkadaşlar. Dolayısıyla işlemin cevabı beş olacak.